Tamamoğulları çalışmalarını ziyaretlerle sürdürüyor.
Hep birlikte kucaklarız, beraber coşarız. Ee, inan ki çok iyi olur.
Ya o hikaye büyüdükten sonra öyle olmuyor o işler ama
Hatta genel merkezde kim yapsın?
Cumhuriyet Halk Partisi Akdeniz Belediye Başkan Adayı Necdet Tamamoğulları seçim çalışmalarını sürdürüyor. Bu kapsamda ziyaretlerde de bulunan Cumhuriyet Halk Partisi Akdeniz İlçe Belediye Başkan Adayı Necdet Tamamoğulları kurumumuz Kanal iki bin televizyonunda ziyaret etti.
Genel merkezde biz yapmıyoruz.
başka yapacak bir şey yok.
Necdet Tamamoğulları'nı ziyaretinde C H P Akdeniz İlçe Başkanı Mustafa Sekendur da eşlik etti.
Bir yıl süperdi.
Tamamoğulları M S B C Kanal iki bin Televizyonu Yönetim Kurulu Başkanı İsmail Sağlar'ı makamında ziyaret etti.
Hem aday.
Ziyarette karşılıklı görüş alışverişinde bulunuldu.
Evet, sahada biraz sıkıntı çekiyoruz.
Bu yanlış, bence yanlış bir aday o.
Ee, imzaları kim atacak dendiğinde Fazıl ben atacağım demiş.
Eş başkan, eş başkanlık sembolik bir kurum. Zaten resmi yaşamayız böyle devam ederse.
Olacak diye müdahale etmiş.
Geçen geçen.
Doğru mu bu?